Bana gelen haşimato hastalarının yüzde kırkına yaklaşık lazer tedavisi, e, uygulamışız. Burada tabii ki bir seçme kriterleri var. Bunu soruyorsunuz, hangi kriterlere göre yapıyorsunuz diye. Bir kere bu laboratuvar sonuçlarına göre seçilmediğini söylemek istiyorum. Veya sadece zayıflama amaçlı, e, gelen hastalara da böyle bir yöntemi, e, uygulamak istemiyorum. Kendilerine de söylüyorum. Buradaki amaç, e, kişinin bu şikayetlerini, özellikle halsizlik, yorgunluk gibi, yani otoimmün hastalıktan kaynaklanan şikayetleri yok etmek veya minimalize etmek. Hep söylediğim gibi işte adet düzensizlikleri, fibromiyalji, aşırı saç dökülmesi, alopesi, bunlar çok özel durumlar olduğu için fibromiyaljinin zaten dünyada yıllardan beri, e, tanımlanmış bir net tedavisi yok. Ama şunu biliyoruz ki bu tarz hastalıklar fibromiyaljide de beslenme, vitamin, mineral ve stres kontrolü çok önemli. Şimdi bir hasta halsizlik ve yorgunluğu söylediği zaman bu subjektif şikayetlerdir. Yani D vitamini ölçümü gibi laboratuvarda bize yansımaz bu. Halsizlik, yorgunluğu kişi nasıl algılıyorsa, hissediyorsa onu o şekilde yansıtır. bir ile on arasında puan verdiği zaman o dokuz puan diyebilir. Belki ben yedi puan derim, bir başkası üç puan diyebilir. Ağrı da bu şekildedir. Hani ağrı eşiği dediğimiz durum vardır ya, hep çalışmalar yapıldığında hep yirmi yaşında hastalar olsun, kadın olsun, benzer kiloda olsun, apandisit ameliyatı olsunlar. Bunlara bir ile on arasında ağrı skorları, e, kontrol edildiğinde çok çok farklı, e, değerler çıkar. Yani ameliyatı aynı kişi yapacak olsun, yani homojen bir grup olmasına karşın ağrı eşiği farklı olduğu için kimi beş puanlar, kimi dokuz puan der. Bu halsizlik, yorgunluk gibi şikayetler de böyledir. Yani elle tutulan şikayetler değildir. Kişi bedenini iyi hissetmediği zaman da zaten ya agresif olur, sinirli olur, yani normal şeylere bile tepki verir veyahut da depresif olur. Şimdi çok faktörlü olduğu için benim açıkçası hasta gelip karşıma oturduğu zaman kabaca onun iç yapısını, pis-, psikolojisini anlayabiliyorum. Büyük oranda da doğru anlıyorum. Tabii ki yanıldığım mutlaka, e, hastalar, e, olmuştur. E, şimdi diyelim ki bir örnek vereyim. E, dokuz kere tüp bebek yapmış, hep başarısızlıkla sonuçlanmış ve çok çocuk istiyor. Çevresinden de bununla ilgili ciddi bir baskı var. O baskıyı hissediyor. Şimdi tabii o kişinin e, bu şikayetlerini siz Hashimoto'yla tam olarak açıklayamazsınız. Yani o baskı, stres, üzüntü vücudu yere çökertir. Veya evladı var, evladı e, bir kanserle mücadele ediyor ve yani anne baba onun peşinde. Şimdi nasıl iyi olmasını bekleyebilirsiniz? Yani doğal olarak bu şikayetler Hashimoto'dan e, kaynaklanmıyor. Yani böyle düşündüğüm için de e, bazı hastalara önermiyorum. Çeşitli başka önerilerde e, bulunuyorum. Yani stres çok çok önemli. Bir elde olmayan e, stresler vardır. Yani bir e, yatalak annesine bakıyordur, çocuğu hastadır veya bu tüp bebekle ilgili sorunlar e, vardır, olmuyordur. Bir de kişinin kendi içinde yarattığı aslında stres olacak bir durum olmamasına karşın ufak şeyleri, bizim açımızdan ufak şeyleri kendi kafasında çok büyüttüğü durumlar vardır. O da onun hani kısmen elinde değildir tabii ki. Biraz işte panik atağı olabilir, obsesif kişilik olabilir, hayata biraz negatif taraftan bakıyor olabilir, geçmişte yaşananları bir türlü kafasından atamamış, hala geçmişiyle birlikte yaşayan kişiler olabilir. Bunların hepsi bir faktör. E, yapılan tedavi, lazer tedavisi tabii ki objektif bir tedavi. Antioksidan serumlar, yüksek doz C vitamini, işte T dört hormonunun T üçe dönüp hücre içine sokulması durumu. Ama bu tedavi sonrasındaki o iyilik halinin sürekli olabilmesi için de kişinin stres kontrolünü ve beslenmesini düzgün yapması gerekiyor. Ben de seçimleri açıkçası biraz bu şekilde yapıyorum. Yani tek böyle bir üç beş başlıkla şu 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 hastalar olur, şu şu hastalara lazer yapmayız e, diyemem. Uyku sorunları mesela çok yaygın, uyku bozukluğu dünyanın sorunu. Şimdi vücudunu iyi hissetmeyen bir insan uyku sorunu yaşar. E, psikolojik olarak gündüz bir sorun yaşadıysa veya kronik bir sorunu varsa onu geceye taşır. Çünkü gündüz bir şekilde geçer, onları dinleme, dinlemeye, düşünmeye fırsatı kalmayan insan gece sessizliğinde bunları düşünür. Onun için her şeyi tabii hastalığa da bağlamamak gerekiyor. Ama bu objektif tedavide yapılan şey Tek amaç T dört hormonunu T üçe döndürüp hücre içine sokturmak. Çünkü bakın tiroidi tutan bir hastalık bu ama bütün otoimmün sistem bütün vücudu ilgilendirdiği için zaten beslenme diyoruz. Yoksa herkes ilacını alır, T dört ilacını, hiçbir şikayeti olmaz. Demek ki sadece bununla bitmiyor iş. Bağırsak geçirgenliğinden tutun, e, vitamin mineral eksikliklerine kadar hepsinin kombine düşünüp, düşünülüp bunların eksiklerin tamamlanması gerekiyor. Bu da yavaş yavaş oturacak bir bilinç. En azından bu videoları izleyen haşimato hastası olan kişiler beslenmelerine biraz dikkat ederek daha kendilerini iyi hissedebilirler.